Biz demiştik ki ilk yarının sonunda Trabzonspor'un ilk yarının son on dakikasındaki düşük temposu ikinci yarı devam eder, rakibi hiç tehdit etmezse Konyaspor maçı iki bir bitmez demiştik. İkinci yarıda düşük tempoyla başlayınca Hacı Ahmetoviç böyle evinde gezdiği kadar rahat bir şekilde Trabzonspor savunmasının arasında gezdi, çıkardı ve Diouff golü attı. Pozisyonda el var gibi gözüküyor. Ama bir sürü açıdan bakıyorsun. Fakat doğru açıyı galiba hakeme gösteremedikleri için pozisyonda golü vermek zorunda kaldı. El var gibi gözükse de. Yani nihayetinde Trabzonspor'da sorgulanması gereken şey sadece hakem değil. İki penaltı kazanmışsın. İkincisi tartışmaya açık ama bana göre penaltı. Nihayetinde hakem kötü niyetli olsa iki tane penaltı çalmaz sana. Hacı Ahmetoviç dört beş kişinin arasından Trabzonspor savunmasında sıfıra kadar nasıl indi? iki bir önde olduğum bir maçta sorgulanması gereken en önemli detay bu. İkincisi maçın adamı Diouff. İkincisi de yine Konyaspor'un kalecisi İbrahim Sehiç. Ee, Konyaspor, Trabzonspor Konyaspor maçı maçtan önce, oynanmadan önce beraberlik deseydin benim için sürpriz değildi. Ama iki sıfıra getirdikten sonra iki iki bitiyorsa o hem sürpriz hem de büyük bir kayıp Trabzonspor için. Trabzonspor maç boyunca Trezeguet'e eşlik edecek bir oyuncu aradı. Maç boyunca giren, çıkan, on bir başlayan hiçbiri Trezeguet'e yeterince eşlik etmedi diye düşünüyorum. Abdullah Hoca ikinci golü yer yemez başladı ofansif hamlelere. Beklerini daha ofansif yaptı. Ön tarafa Djaniny'yi attı. İşte Yusuf'la geriden gelmeye çalıştı. Umut Bozok hareketli gibi gözükse de skora dokunamadı. O da biraz İbrahim Sehiç etkisi. Trabzonspor'da iki ikiden sonra her şeyi yapmış gibi gözükse de son on dakikadan, ne on dakikası, on bir dakika uzatma vardı. Neredeyse on beş yirmi dakika eksik oynayan rakibine karşı oyun üstünlüğünü de alamadı. Biraz kaosa dönüştü iş. Biraz telaşa dönüştü. Halbuki futbolda iyi oyun telaşla pek gelmez. Oturaklı oyun telaşla pek gelmez. Doğru pozisyonlara giremeyebilirsin. O telaştan da çok fazla pozisyon çıkmadı. Yine karambolde penaltı beklentileri falan. Ama e, genelde boş. O yüzden de Trabzonspor için iki sıfıra geldikten sonra doğru oyunu oynayamamanın karşılığı bir beraberlik, iki puanlık kayıp oldu. Sezon içerisinde bunu Konyaspor'a karşı yapıyorsan, evet eleştiriye açık ama Konyaspor'un da çok sert bir takım olduğunu unutmadan yapalım bu eleştirileri.